Selam, iyi akşamlar diyorum. Şimdi arkadaşlar dün yayında izlediğimiz skibidi toilet videolarını derlediğim videoyu izleyeceksiniz. Yayın ya olmayacak bugün, yorgunum, lütfen beni anlayışla karşılayın. Daha yatsı yıkılmadım, daha işlerim var, onları halledeceğim. Şimdi e, ben size o videoyu yapacağım. E, zaten pe- çarşamba, perşembeye gireceğiz. Perşembe de belki yayın yapar mıyım bilmiyorum. Çünkü cuma günü büyük yayına gireriz. dört beş saatlik büyük yayına gireriz. Neden bilmiyorum, içimde tuhaf bir his var. Ee, şeyi zorlamak istiyorum biliyor musunuz? Ee, neydi o? Ee, Doom Doom. Doom Studio'yu zorlamak istiyorum. Full videosunu dört saat, dört beş saatlik bir yayın düşünün. Doom Studio izleyeceğiz, sohbet edeceğiz, konuşacağız falan filan. Hani belki diye böyle bir aklımdan geçirdim. Kesin bir şey yok. Kesinlikle yapacağız demiyorum. Belki diyorum. Oyun bulursak, güzel bir oyun bulursak oyun oynarız. Belki diyorum, haberiniz olsun. Hiç uzatmıyorum. Buyursunlar, keyifli seyirler diliyoruz. Yayın olamadığı için de tekrar özür diliyorum. Bana Discord'dan ulaşabilirsiniz. Discord link, linkini aşağı bırakıyorum. Haberiniz olsun. Öpüyorum, seviyorum. Bay bay. YouTube için kayıt alacağım. Yarın bunu e, atarım. Oyun kanalına bugünkü videoyu yetiştirmeye çalışırım. Yetiştirebilir miyim bilmiyorum ama elimden geleni yaparım. Burası YouTube için alıyorum. Ee, Wireless e, yüz sekiz buyursunlar. Ha. Giriş iyi olmuş. <laughs> Normal girişe göre daha iyi olmuş. Wireless present. Okay. Şu sahne, şu yer daha doğrusu. Titan kameramanın geldiği yer. Alt yazılar var mı bu arada? Var. Aleykümselam. Titan kameramanın geldiği yeri tekrar bir e, ele almış. Şu magma bıdığı güzel olmuş ama. Efektler güzel. Ha. Hov olarak ya, böyle görmek ilginç. Öf. Ha, şu bıdıklar burada. <laughs> Bu po Po'ya bir gönderme değil miydi şu sahne? Ee, Kung Fu Panda'daki, Panda'daki Po'ya bir gönderme değil miydi şu sahne? Bence öyleydi. <laughs> Source Film Maker'dı zaten, aynen. Bu hala kontrol ediliyor ha. Ha, şekerle besle tam. <laughs> Böyle karışık olduğu aşikar. Evet. <laughs> Tek tek burada şu anda gözüme çarpan tek eksiklik, hikayede ruh yok. Demek istediğim ses, ses çok az. Hani işte karakter sesleri, çevre sesleri, şu sesleri, bu sesleri, skibidi sesleri, o yok, bu yok. Neden böyle bir şey yapmış bilmiyorum tabii ama ilginç, bana ilginç geldi. <laughs> Tom ve Jerry'deki Tom'un sesini duydunuz değil mi? Ne geliyor? Oo. Au. Eh. Gökten bir şey indi lan. Kate'in bıdığı düştü. <laughs> Aleykümselam. Aydın hoş geldin. Oğlum buradaki pılıncık e, yıkık piçin tekiymiş lan. O kadar arkada, o kadar kardeşi düştü, o kadar silah arkadaşı düştü. Oo. Bu arada kamera bumundan daha bir namlamlı duruş, bir, bir kadın nasıl duracağını bilecek. Bir kadın nasıl duracağını bilecek. Şu duruşa bak, endama bak. <laughs> Fuck that. <laughs> Oh fuck. Aa, öldürdü sandım lan. Bıdık verdi. <laughs> Ve bu bıdığın kolay kolay öleceğini sanmıyorum ben ha. Top beş nom nom yok, o kadar değil de güzeldi yani, o kadar top beşe giremedi. Yakından görmem lazım onun için. Önce.
Şu ses. Bakın. Kulak ver. Şu şu. Şu ses e, Half-Life Alyx'de son bölümde G-Man'i o kafesten çıkarırken aletleri çıkardığı ses. Şu ses. Buradaki ses olayı Half-Life Alyx'de G-Man'i o kutudan çıkartırken gelen ses. Hala aynı ses. Ih. Ha, bunun taytı güzelmiş ama bak. <laughs> Oh. Oh shit. Bunun taytı güzelmiş de öbürü daha bir güzel. Oh. Analiz işinde iyiyim bebeğim. Bu konuda bana güvenebilirsiniz. Bakın bunu şey için söylemiyorum. Çok fazla film izledim. Çok fazla senaryo izledim. Senaryo kitap yazarıyım ben zaten. Kendi kitaplar, kendi kitabım var, senaryom var. Yayınlamadım henüz. Dört kitabım var. Ee, daha bunun devamı da gelecek ve e, film izlemede çok iyiyim. Hani animasyon şu bu çok şey izledim. O yüzden biliyorum yani. Özellikle oyunlarda çok fazla aşinayım. Öldün mü? Öldü mü? Ölsün artık amına koyayım. Şu kadar el girdi yani. <laughs> Ölsün değil mi? Ay ay ay. İnşallah inşallah. Ne oldu şimdi? Amerika, kahraman Amerika havasına girip tek başına hepsini öldürecek değil mi? Son bir saniye kala dünyayı kurtaracak değil mi? Ha ya da abisi gelecek. Abisi geldi. Matematik siktir et demiyorum oğlum. Matematiğe karşı fobim var. <laughs> O yüzden diyorum. Git çalış yani. Oha, detaylar güzel ama bir şey söyleyeyim mi? Detaylar güzel. Detaylar güzel. Tasarım biraz garip. Sanki üzerinde erimiş metal var. O ne lan? Ya bizim şu sürekli canı adam canı sıkıldıkça yeni karakter çıkartıyor dediğimiz evren bu muydu? İsyan hoş geldin balım. Ee, başka kim gelmiş bakayım? Seyit hoş geldin. Burada Doom'a bir gönderme var ama. Kafasının içindeki şey. Aa o şey lan. Resident Evil'daki yaratık.
<laughs> Godzilla'ya gönderme. Ses efektleri bile aynı. Godzilla sahnesi biliyorsunuz. Ee, Mother e, anne yaratığı, anne yaratığı böyle tutup aynı şekilde öldürmüştü. <laughs> Godzilla göndermesi. <laughs> Güzeldi. Amerika. Amerika yine günü kurtardı bak. Demedim mi size? Son saniye bir şey olur kurtulurlar abi. Hani nasıl ki filmlerde son saniyede bombayı durduruyorlar.
Everything's progressing well. It won't be long before we can weaponize
It won't be long before we can uh, uh, weaponize the effect of their Three Titan Power Crystal. Bu Three Titan'ın güç bıdığı imiş.
the effects of the Triadian power crystal.
Bunu inceliyorlar ya da öğrenmeye çalışıyorlar galiba.
I'll head back to the analysis team.
Analizi yapan bıdıklara geri döneceğim.
Keep up the good work, everyone.
Ve iyi e, çalışmaya devam edin. Millet dedi gidiyor yani. Aleykümselam. Aleykümselam balım, hoş geldin.
Any new discoveries?
Yeni bir keşif var mı?
Unfortunately, not yet.
Ne yazık ki henüz değil.
We're currently reviewing old footage captured by the cameramen.
Dur lan bu orijinal test.
These shots include our first glimpses of both the Necromancer and the Phantom.
Ay yokmuş.
Hmm. Wait, go back. Are you guys not seeing this?
Aa, bu eski sahne.
Seeing what? What do you mean?
Don't.
Connected to them, it might know their weaknesses. What? Are you crazy?
Do you have a better idea? Every effort we've made against them has only cost us more units.
Bunu izlemiştik sanki.
And how exactly do you plan on capturing that thing?
Oyun, o korku oyunumuz var, bakarız.
The cameraman already has functioning Neuralink technology, and we've nearly cracked the code to weaponize the Triadian crystal.
Aleykümselam. Yo, çok geç kalmadım balım.
But that thing's as big as our Titans now. How are we supposed to pull this off?
I think our best bet is to try immobilizing it with one or more of our Titans. Then we'll take the necessary steps to seize control over it. But one thing's certain, we must not kill it.
You're right.
Şu saldıracakları bıdıkları öldürmeyecekler.
I need to inform everyone about this discovery.
Bir titan daha yapacaklar ya da bir titandan daha fazlasını yapmaya çalışıyorlar. Ee, Ozi hoş geldin. Aleykümselam. Virus evreni biraz ilginçti. Ka- e, güzel olduğu aşikar. E, ama şey güzel olduğu aşikar diyorum. Güzel olduğu su götürmez bir gerçek ama çok karmaşık bir e, senaryosu var ne yazık ki. Hani bayağı tuhaf bir senaryosu var.
Şimdi sizinle beraber şey yapalım. Monster Up'ı izleyelim.
Now invading stores around the world.
Esan. Şimdi bu da böyleydi. Burası YouTube için bölüm sonu bebeklerim, teşekkür ediyorum. Bunu kayıt alacağım. Bunu kayıt alacağım çünkü kayıt olması istiyor. Ey Modits kaybet, takip etmeye başlamış. Sağ ol bebeğim. Şu olay var. Ee, bakın buradaki olay şu. Önce izleyelim sonra yorumlarız. <laughs> Buradaki olay ne? Şu tokadı bir daha izleyelim. <laughs> Bak buradaki olay şu. Ee, şu Nemi adında bir YouTube bıdı. Ee, Nemi adında bir YouTube bıdı. DaFuq'ın yapımlarına ve işte çalışmalarına laf atıp sataşıp küfür etmeye başlamış bana söylenene göre. Ama DaFuq bunların hiçbirine aldırış etmemiş. Hangi birine aldırış edecek ki? Ama ondan sonra bu çocuk DaFuq'ın fanlarına yani takipçilerine sallamış. Yani takipçilerine saldırmış. DaFuq da bunun üzerine bu sahneyi yapmış. Takipçilerine saldırdığı zaman bu sahneyi yapmış. Ve Ruby'nin dediğine göre şurada Rusça küfür ediyor. Hani ananı bilmem ne yaparım. Fuck you motherfucker tarzında bir şeyler söylüyor. Çünkü DaFuq, DaFuq Rus, bir, bunu biliyorsunuz. DaFuq Rus. Hani burada çocuğun anasına avradına yükseliyor yani. DaFuq Rus, bunu biliyorsunuz zaten. Burada Rusça küfür ediyor. Sadece fanlarına laf ettiği için. Bu arada şunu fark ettiniz değil mi? Pov kameraman Pov kameraman bizim şu eli kelepçeli kırmızı gömlekli kameraman var ya. Lucky kameraman mı diyoruz ona? Ne diyoruz ona? Kırmızı kırmızı bıdıklı var ya, kırmızı bak oyuz biz şu anda. Lucky kameraman mı oluyoruz? Lucky kameraman dışarı çıkmış ee, ve bizim çocuğa yardım ediyor. Bakın bunu hikayenin içinde görme ihtimalimiz var ya da bu sadece bir gönderme de olabilir. Hani e, şey gibi e, ne derler ona? Ek göndermesi gibi bir gönderme de olabilir ama doğrudan hikayenin içinde de bu sahneyi görebiliriz. Bunu da söyleyelim. Biz aile değil miyiz? Ne diyorsun lan? <laughs> Hangi aileden bahsediyorsun?
Böyleydi. Yani bence yapılması yapılması gereken de bu. Böyleydi. Daha önceki troll leak'leri de gördük ama daha önceki troll leak'ler bir şekilde ana hikaye ve ana video eklendi. Hatırlayınız. Ee, Dafak şey göstermişti troll leak olarak, yumurta ek olayını göstermişti biliyorsunuz. Herkes leak beklerken görsel bir açırdı. Skibidi tuvaletin içinde kocaman bir yumurta var. Kocaman bir ek var. Herkes Dafak'a bayağı o, o zaman laf sallamıştı ama zamanı gelip orijinal video ortaya çıktığı zaman tam böyle kamera giderken sağ tarafa dikkatle bakarsanız o büyük bıdığın yanında o tuvalet e, yumurtayı görmeniz mümkündü. Yani bu leakleri hikayeye ekleyebiliyor ve bence bu troll bir leak'te çok daha fazlası üzerinde bayağı çalışılmış bir olay var. Bunu mutlaka hikayenin içinde göreceğiz. Bakın unutmayın bu söylediğimi. Bunu hikayenin içinde göreceğiz yani bu olayı.